Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte C S G O Cases'tayız. iki bin dolarlık bir bakiyem var, bunu katlamaya çalışacağız. Siz de C S G O Cases'ta bakiye yüklemek istiyorsanız deposit kısmından ref kodu SEROCHAN kodunu kullanırsanız bedavadan sıfır yetmiş yedi centlik bir bakiye kazanıyorsunuz. Yani, e, siteye hiçbir bakiye yüklemeden sadece benim kodumu kullanarak sıfır yetmiş yedi centlik bir bakiyeniz oluyor. Bundan da arkadaşlar size önereceğim kasalar spesiyel kasalarından çift kasa abicim. Bundan dört tane açarsanız yatırdığınızı alabiliyorsunuz diyebilirim. Genelde ya eşit veriyor ya da azıcık zararlan veriyor. Bunu da ne yaparsın? Mesela şu an zarar verdi. Bunu da git abicim iki x sağa doğru ver. Mesela al kaç. Orası size kalmış. Ee, fazla uzatmayalım. Bugün abicim şey yapacağım ben. Sadece bıçak kasasını açacağım. Umarım iki bin doları <laughs> çabuk eritmeyiz. Güzel bir karımız olur. Şansımın olduğunu inanıyorum. İlk açımıyla başlayalım. Ne geliyor? Karambitte dur. Abi gel. Kaç dolarsın sen? Oh. <laughs> Temiz. İndir cebe. Açmaya devam. Bu da ki, bu da kar. Bu da kar. Güzel şu anki şanslarım. Tamam güzel. Şu an hiç zarar yapmadık arkadaşlar. Yolladım bir tane daha. Bu zarar. Ama kaç dolar? elli dolar falandır herhalde. Yok. altmış beş doları var. Ne geliyor? Yine aynısı geldi. Fate falan ver ya. Kelebek ver. Kelebek versen olmaz mı? Bak bu kar olabilir. Kar olabilir. Yok bu da zararmış. Bu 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 kar. iki yüz dolar falan var bu. Nasıl yüz seksen dokuz? Aa, Slaughter'ımızı alırız. <laughs> Kaç dolarsın sen? Temiz. Çok güzel Slaughter geldi ya. Devam abi devam. Bugün katlatıyor site ya. yüz otuz dokuz. Bu birazcık zarar yaptırdı bize. Kelebekte dursan yani tadından yenmezdi. yüz on üç. Bu da bize birazcık zarar. Şunda dur ya, şunda dur. Zarardır her türlü.
Hadi bakalım ya. Bir tane daha güzel bir şey. Fade mi geliyor? <laughs> Ve sitenin en pahalı dördüncü bıçağı iki bin beş yüz dolar. iki bin beş yüz dolar geldi. Kaç? iki binden başladık. beş bin iki yüzdeyiz. Abi çok güzel ya. <laughs> Tertemiz abi. Bana kalsa şu an videoyu bitiririm ama ucuzları satalım. Tertemiz ya, tertemiz. Kalsın bunlar. Kaç dolarımız oldu? dokuz yüz. Bundan da normal kasa açalım abicim. Onu da upgrade yapalım. Süpermen'i zorlayacağım. Beşli bir Süpermen gönderirim. Bakalım buradan ne gelecek bize? Bir bıçak, iki, yani beş yüz verdik. Aldık yani paramızı. Hayır, dört yüz verdik. Kar bile yaptık. Bundan da kar yapıyoruz. Çok iyi. Bloodshot gelsin. Ha, bu zarardır bu sefer. Ha, burası da StatTrak geldi. Güzel. Nasıl diyecektim? İki tane daha açabiliyormuşuz. İki tane daha açalım. Bu zarar. Bu kesin zarar yani. Bundan kar yapamayız. Evet. Bunları da upgrade'e verelim. iki x sağdan gönderiyorum. Bu geldi. Şaka. Abi çok hızlı döndü ama gelecek sanmıştım. Solda köşede durduysa ben bunu bir sağa basarım. Dur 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 dur. Olmadı. Olmadı, kurtarmadı. Sen daha sağa. Aa, sağa gel artık be. Dur dur. Tamam. Tamam, güzel. Güzel. Kalsın şimdilik. Şu, şu ikisini faktörünü alacağım. Dur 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 dur. O zaman ne yapıyoruz biliyor musun? bir buçuk x ne alalım? Stiletto alalım. Bu sefer sağa gelir umarım. Tamam, güzel. Güzel. Stiletto'muzu da aldık. Stiletto ile bunu ne alalım? Butterfly'lar, evet, konuş. <laughs> Butterfly lore alalım. Verdim sağa. Yaktık. Sağlık olsun. <laughs> Yaktık ama sıkıntı yok. Karambit fade çektik. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.